Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Yardımı yalnız Allah'tan dileriz. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şeytanın en büyük silahı vesvesedir. Eğer bir kişi bu pis şeylere inanır, onlardan zarar gördüğünü düşünürse ve bunlardan kurtulma çabası içerisine girerse, o zaman zarar görür, zarardan kurtulamaz. Akıllı insan bunun bir vesvese olduğunu bilir. Zaten şeytanın da istediği budur. Bu pis şeylerin ona zarar vereceğini düşünmez. Bunlardan zarar göreceğine inanmaz. Bu benim kalbime getirdiğin görüntüler bana ait değil ki benim kalbimi bozsun. Peki bizim kalbimize gelen bu görüntülerin bize ait olmadığını nasıl anlayabiliriz? Ben hoşlanmadığım bir konuda konuşmuyorum. Susuyorum. Hoşlanmadığım için dedikodu yapan bir arkadaşımdan konuşmuyorum, uzaklaşıyorum. Sıkıldığı halde kalbimiz bundan uzaklaşamıyorsa bu kalbimize ait bir iş değildir. Bu hususta Hatemül Enbiya Aleyhisselatu Vesselam'dan iki hadis beyan edelim. Sahabeden bir kısmı gelir, Ya Resulallah, namazda öyle şeyler aklımıza geliyor ki gökten aşağı doğru düşsek, parça parça olsak daha iyidir. Nebiler Nebisi onlara şöyle cevap veriyordu. O size sadır olmaya başladı mı? Yani meydana gelmeye başladı mı? O imanın kemalındandır diye cevap veriyordu. Başka bir zaman sahabiye şöyle cevap veriyordu. İşte o imanın ta kendisidir. Eğer namaz surelerinin manalarını bilmiyorsak en kısa olandan başlamalıyız. Sübhanallah, Allahu Ekber manalarını düşünmeliyiz. Namaz bitinceye kadar aklımıza tutmalıyız ve tefekkür etmeliyiz. Sübhanallah, Cenab-ı Hakk'ın üstün sanatı karşısında hayrete düşmektir. Allahu Ekber, Allah en büyüktür, en yücedir.
Sübhanallah deyince Rabbimiz bizi ne kadar mükemmel yarattığını düşünmeliyiz. Şöyle ki, kalbin atışını ayarlıyor, vücut ısısını dengede tutuyor. Namaz bitinceye kadar aklımızda tutmalıyız ve tefekkür etmeliyiz. Hiçbir sıkıntıya düşüp de benim namazım kabul olmuyor deme. Şeytanın yaptığı bir iştir. Bu sözlerin bizim kalbimize ait olduğunu söyler, kendini inkar eder, kendini gizler. Bu senin kendi kendine getirdiğin görüntüler değildir. Şeytanın yaptığı bir iştir. Kendine mal etme. Hiçbir kıymeti ve ehemmiyeti de yoktur. Şeytan insanı ümitsizliğe düşürüyor, yıldırmak istiyor. Bu görüntülerin kendi kalbine ait olmadığını bilir. Kötü şeylerin görüntüleri aynaya düşse aynayı kirletmez. Ateşin görüntüsü aynaya düşse aynayı yakmaz. Bu gerçek değil, hayaldir. Hayalin ise hükmü yoktur.